Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün P K X D diye oyundaki pamsı yapıyorum. Şimdi sadece kulakları kaldı. Hadi gelin kulaklarını yapalım. Önce ben şey getireceğim, pamuk. Heh, tamam. Arkadaşlar bizde pamuk olmadığı için ip kullanıyor. Şimdi size öğreteceğim. Ben bunu yapmak istedim. Şimdi şöyle alıyoruz. Kalemliğimi getireyim, unuttum. Her şeyi. Evet arkadaşlar, geldim. Bütün her şeyimi unutarak geldim.
Unuttuk ama sonradan tamamlıyoruz.
Bunu ve bunu alıyoruz. Şimdi kulağımızı çizeceğiz.
Kalemliğin de çok güzelmiş kız.
Şimdi kulağımızı çizeceğiz.
Hadi kulak yapıyoruz. Tavşan kulağı mı bunlar?
Hayır. Evet, şimdi devam. Annem flaşı kapattı. Kötü oluyor diye.
Tavşan kulağı, tavşan kulağı.
Tavşan değil o.
Ne o?
Kedi.
Hmm. Kedi kulağı yapıyormuşuz arkadaşlar.
Kedi değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazın diyor.
Hangi oyundu bu?
P K X'de.
P K X'deki Pams'ın kulaklarını yapıyoruz. P K X'deki Pams kediymiş. Yeni öğrendim.
Kedi diye biliyorum ben.
Kedidir o zaman.
Kedi olmadı
Aa, pembiş pembiş.
Evet. Evet, o pembiş. Zaten Pams'ın kendisi pembiş.
Pembiş kulak, pembiş kulak.
Evet.
Evet, kapımızı açtık. Şimdi devam ediyoruz.
Böyle kapı çaldı, ablam geldi. Şimdi artık
Pams'ın kulağı.
şöyle çiziyorum.
Neyin kulağı?
Pams.
Pams'ın kulağı.
Sen biliyor musun anne Pams'ı?
Yok. Oyunun adını senden duydum ama nasıl oynanılıyor?
Bak.
Şöyle dur bakayım.
Kaşar gücü nasıl?
Ay, çok tatlı olmuş.
Maya bu, Maya.
Hmm.
Maya, ismi Maya. Neden? Siz bilirsiniz arkadaşlar.
Ver bakayım bana.
Bak yumuşacık. Evet.
Arkadaşlar nasıl kedimiz? Hadi. Bıyıklarımız da var.
Bak. Kırılıyor, yumuşak.
Evet. Hadi devam edelim kulaklarımıza.
Hadi devam. Şimdi bunu keseceğiz. Ben kanatlarını yaptın mı? Yapacağım. Arkadaşlar bir de kanadı var bunun.
Önce kulağımızı bir tamam tamamlayalım.
Peri kanadı. Peri. Peri ve kedi birleşmiş. Evet.
Sonra da
Peri kedi. Peri kedi diye bir şey daha var arkadaşlar. Siz bilirsiniz.
evet. P K X'de oynayanlar bilir.
Evet. Evet. Ama annem bilmez. Annem oynamıyor. kırk yaşındaki yani.
Evet. <laughs> Çok ayıp. <laughs> Of.
Ya anne. Ne ya?
Yaşımı da söyledin yani bu arada.
Yo, kırk beş benim tam yaşım. kırk sekiz.
Tamam tamam. Tamam artık yaşıma girmeyelim.
<laughs>
Görüyor musunuz arkadaşlar? Bay bayanların yaşı söylenilmez.
Gireceğim. Yo, erkeklik. O zaman baba orayı. Evet arkadaşlar yaptık. Şimdi konuşmadan burayı hızlandıracağım ben. O yüzden konuşmaya gerek yok. Şimdi burayı ben hızlandıracağım. Siz hızlandırılmış izleyeceksiniz. Arkadaşlar bu arada bu bebek.
Maşallah. Bebeği bu kadar büyükse.
Hayır, oyunda.
Hmm.
Oyunda biraz küçük. Evet, ben büyük yaptım. Çok yaşa.
Bu arada arkadaşı Alptu da burada. Tamam. Şimdi hadi oraya yapıştıralım.
Pişireceğiz daha. Evet. Devam. Gel. Şimdi şey ip doldururuz. Siz istediğinizi doldurun. Sert yapmak isterseniz kağıt yapın. Taş koyun. Do.
Taş olmaz canım.
Yo, olur.
O zaman çok sert olur.
Evet. Sert yap. Yapmayacak anne. Yapar, yapar, yapar.
Öbür kulak.
Yapacağız. Dur. Arkadaşlar biraz fazla küçük oldu ama yapıştırıyoruz. Böyle. Yok, çok büyük oldu. Keselim. Hadi bakalım. Bunu arkasını da yapıştıralım. Sizce benzemiş mi? Bence çok tatlı.
Ver bakayım. Oradan ışıktan dolayı güzel gözükmüyor. Pams.
Ben.
Pams.
Ben.
Pams, pams, pams.
Yaptım. Ha, ben kulağını yapıyorum.
Keşke vallahi bunu yapmak bayağı saat sürdü.
Akşamdan beri uğraşıyoruz. Akşam bayağı bir uğraştı. Sonra bıraktı. Pams yapımına devam.
Evet, diğer kulağını yapıyoruz.
Rengi de mi böyle oyunda bunun?
Hayır. Benim bu renk yetmediği için yapamadım garibanlık.
<laughs> Arkadaşlar.
Kuru boyayla devam ettim.
Olsun. Olsun.
Gariban.
Hadi devam <laughs> devam. Alırız bir daha boya.
Al. Eskilerle boyadım çünkü. Yenilerle boyamadım. Çünkü çok şey olurdu.
İyi yapmışsın. Boya çok bence de iyi yapmışsın.
Biterdi. Bir yaptım. Ne yapacağım başka? Ha, editleseniz arkadaşlar. Neyse. Devam ki.
Devam ki.
Merve. Ne?
K K K.
Among Us. Yani. Evet arkadaşlar, diğer kulağını da yaptım. Şimdi yapıştıracağız. Yeah. Bunu da buraya yapıştıralım. Arkadaşlar bu yuvar, yuvarlağın içine ben şey de koydum. Pamuk. Yani ip koydum.
Hmm.
Bir ipim bitti.
Ver bakalım. Evet, gördüğünüz gibi Pams'ımızın kulakları oldu.
Çok tatlı. Bir de üstünde yuva, beyaz benekler olacak. Arkadaşlar bilir. Ama benim pampsım yok.
Ne yapacağız?
Vermiyorlar.
Çabuk kızıma Pams verin. Çabuk bak dedim.
Anne o çok değerli bir pet. Niye versinler? Bir de bu Maya, Maya, Maya.
Çabuk. Mayasına da sevdim Maya'yı.
Anne sen bilmiyor musun? Özgüç T V'deki Maya bu.
Biliyorum biliyorum.
Arkadaşlar benden öğrendi.
Haydi bakalım, görüşmek üzere. Bay bay.
Yo bitmedi.
Neden?
Kanadı var, bir de üstteki benekler var.
Onları en son bittiğinde göstereceğiz. Çok yaklaştırınca gözükmüyor anne.
Dur dur, bundan böyle çekeceğim. Hadi.
Tamam.
Arkadaşlar bitti.
Bitti.
Böyle, böyle, böyle.
Evet.
Nasıl olmuş?
Tamamladık.
Arkadaşlar bu arada bebek, bebek.
Kulaklarımız. Şöyle tut, sabit bir tutar mısın?
Bak dur. Allah bazı. Dur bir. Allah Allah.
Bir sabit dur. Ben bir şöyle etrafında dolaştırayım Pams'ın. Hayır, çok yaklaştırdın. Şöyle tut. Heh. Şimdi hiç elleme. Evet, gördüğünüz gibi Pams'ımız tamamlandı. Kulakları, kanatları.
<laughs> Şapkir. Ama arkası beyaz.
Şunlar da puan. Orayı görmüyoruz. Sadece önden bakıyoruz.
Nasıl?
Evet Merve Hanım. Kızım yaklaşma, ileriye git anneciğim.
Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.
Bye bye.